Selam Hayriye Mutfak'tan hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hem pizza hamuruyla yaptım hem de pide böyle patatesli arkadaşlar. Hayriye Mutfak'tan hamurunu attım, tarifini ve kendim de TikTok'tan ve YouTube'dan canlı yayında yapacaktım. Telefonda sorunlar çıktı ama e, şeyden daha iyi. Birini keselim arkadaşlar. Şöyle keselim. İçinin ne kadar güzel piştiğini anlamanız için patatesli hamurun böyle güzel olması gerekiyor. Sıcak. İstersen dört köşe kesip böyle çatalla yeniyor. Kekini vereceğim. Şimdi oğlum işe gidecek. Ve hamuru böyle yapmazsanız çiğ kalır arkadaşlar. Bakın kıvamını, her şeyini TikTok'a attım. Ve diğerini de böyle koyalım. Kek de koyalım şimdi oğluma. Hemen çay işe gidecek. İşlerimiz acil. Kekime de üzümlü. Ama dedim ki arkadaşlar biraz tak tak ediyor. Kusura bakmayın. Ee, eğer üzümü tezgah biraz sert taş üzümlü dedim arkadaşlar dedim. Sade koyarsanız tabana iner. İnse de çok inmez. Şimdi e, az bir hiçbir şey koymadık içerisine, doğal unla, yumurtayla. Biraz da domates kesecektim ama şimdi acil işe gidecek oğlum arkadaşlar. Onun için pidesini çayına gönderiyorum sıcak. Ee, hoşça kalın, hayırlı kalın. Oğlumun kahvaltısını veriyorum. Anlatmak istediğim şu, kekimizin güzel oldu, olmasını diğer kalıplarda da deneyeceğim. Benim farklı kalıbım da var. Kadayıf çıtır çıtır olduğu için de hafif üzümle kattık. Birazcık üzümü fazla olmuş gibi tatlı geliyor ama çayla öyle değil, kahvaltıyla. Güzel bir anne keki yaptık. Böyle gördüğünüz gibi. Diğerlerini de atacağız şimdi fırına. Bu kek bir gün iki gün gidiyor arkadaşlar. Kıymalı pidemizi falan şimdi yapacağız. Patlıcanlıyı, kıymalıyı ve de kaşarlıyı şu anda yapacağız ve Hayriye Mutfak'tan güzel bir kışın böyle şeylerinizi evinizde e, hamaratlarınıza e, Hamarat Hayriye Mutfağımda hoş geldiniz ve bilgi ve teknikler konuşan bir kanal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cam, e, camda da çok güzel oluyor kekim. Nefis kabarıyor. Keki anlatırken şunu söylüyorum arkadaşlar. Unun içerisine atıyorlar ya, böyle puf puf olmasına izin verin. Unun içerisine atmayın. Kabartma tozunuz güzel yapıyor hanımlar. Ve sütümüzü bol kullandım mı? Bir de unun içine kabartma tozunu hiçbir zaman e, ne kermeste ne farklı bir yerde kullanılmıyor. Sadece bizim ev hanımları gördükleri videolardan her videoda gördüğünüzü yapıyorsunuz. Ama Bazı e, ablaların lezzetli oluyor tabii yaptıkları. Neticede evet oluyor ama kesme teknikleri ve kullanma teknikleri de çok önemli. Bunu dikkat etmeliyiz. Hoşça kalın Hayriye Mutfak'tan. Hayırlı bir cumartesi, pazar dileği, cumartesi e, tatil dileğiyle sizinle sesli bir YouTube'dan ve TikTok'tan Hayriye Mutfağımı izlemeyi ve kanalımı desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Size bilgi ve gerçekten teknikleri konuşturan bir kanal. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Bakın içine çok güzel kek arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Allah'a emanet olun diyorum.